Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Düello serimizin 4. bölümünü çekeceğiz ve bu bölümde 120 tane Silver Gem'imiz var. 60 tane Emrah kardeşimiz verdi konuğumuz. Kendisi beni seçti. Mert kardeşimiz 60 tane Silver Gem verdi. Otomatikmen abimi seçmiş oldu. Ve en yüksek drop'u kim alırsa tüm dropların sahibi olacak. 60 tane ben kıracağım. 60 abim kıracak. Ben Emrah adına kırdıracağım. Abim de Mert adına kırdırmış olacak. Konu bu şekilde, bilmeyenler için hem açıklamış olayım. Ve Disk Flash'ın basılı. Ben de şöyle oturayım. Başlayayım bakalım.
Sen başlamadan önce ben direkt söyleyeyim yani Emrah kardeşimize geçmiş olsun diyorum.
İnşallah güzel droplar alırız. Ya yine büyük konuşma.
Mert kardeşimize doğru tercihi için teşekkür ediyorum.
Dur bakalım.
Hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Bol Legolu, bol droplu derken <laughs> Eagle Eye geldi.
Nasıl abi? Güzel başladık.
Ama şöyle söyleyeyim, önceliğimiz hani 120 Silver Gem parasının üstüne çıkmak.
Şu anda güzel başladı. Hani ilk attığı EE 60M şu anda bu fiyatı. En azından iyidir. Devam edelim bakalım. Hani 120 tane çok büyük bir sayı. İlla ki buradan daha atacağı işler olacaktır. İlk ümit ettiğimiz şey tabii ki totali 6 GB parasını çıkartması. Daha sonrasında kim kazanacak göreceğiz. Abim de centilmenlik yaparak bana bıraktı. Hani sen başla dedi. Son 60'ta ben kırdırırım dedi. Oha, oo, ben şok. Sos da geldi. Allah bereket versin abi. Şu anda bu da 110M. 60'da bu 170. Çok iyi gitmiyor mu?
İyi gidiyor.
Maşallah maşallah.
Ya şu an ben sevindim. En azından paralarının karşılığını alacaklar.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. <laughs> Bir Legomuz yok mu?
Yalnız Anıl bir gaza geldi. Farkında mısınız? Ses tonunda bir değişim.
Acaba ben merak ediyorum, tamam mı? Bunu hızlı ya da yavaş kırdırmanın bir değişikliği, farklılığı var mı?
Bence tamamen şans.
Onu merak ediyorum ben. Hani bekledin, yok hızlı bastın.
Şu an KS atan da yok.
O yüzden Altar 3'e geldim bilerek. Bilerek Altar 3'e geldim. Birazcık duruldu burada. CHD attı, bu para etmiyor, bu çöp. Ama herhangi bir eşitlikte tabii ki CHD'yi de sayacağız.
Yalnız para etmiyor dediğin item önceden ne para ediyordu be?
Eskiden CHD çok değerliydi. Bunların dönemi ne zaman geçti biliyor musun? Şu VB'ler falan çıktı ya.
Şart 9, CHD 9 yapan kraldı.
Evet, o CHD'nin piyasası VB'lerden sonra düştü açıkçası.
Hadi oğlum devamı gelsin. Sos da güzel item yalnız. Artı 1 artı 2'si. O asist attı. Çöp. Ve bununla beraber de şu anda üstüm dolmuş oldu. Ben hemen bir üstümü boşaltıyorum. <clears throat> Ondan sonra devam ediyoruz. Evet, devam için geldim. Değerli itemleri üstümde, hani banka bırakmadım onları. Bu şekilde devam edeceğim. Yine bir başta güzel bir item ver be. Olmadı bu sefer.
Unique alıyorsun da çöp unique'leri alıyorsun.
Evet. Kaldı 30 tane. 30 tanesini götürdük. 30 tanesinde kar etti arkadaşımız bu arada. Hani ilk 30 tanesinde kar ettik. Bakalım bu 30'da bir şey verecek mi? Coco olur, Lego olur, Heros olur. Her şeye razıyız. Şu an çöp unikler geliyor. Az hızlı kırdırayım mı acaba? Bir farkı var mı? Bunu da çok merak ediyorum ya. Keşke bir GM çıksa dese ki kardeşim bekleme boş yere. Hızlı kırdır. Bir farkı yok. Şanstır. Yani böyle bir açıklama bekliyoruz aslında.
Ya zaten Knight Online'ın şans oyunlarının şeyleri bir türlü çözülemedi ki.
Evet. Hani bunu kim yazdıysa gerçekten
Anvil olsun, bunlar olsun, fragmentler.
yine CHD verdi. Oy.
Yani son 15'e giriyorsun.
Hadi oğlum geliyor Lego. Heros da olur. Deep Scar. Kaldı 11-12 bununla beraber.
Lego'nun fiyatı ne kadar?
Scar King. Lego da şu anda 240 M civarında.
Yani ben bir Lego çıkarsam seni zaten geçiyorum.
Tabii ki yani çıkartabilirsen çok ciddi öne geçersin.
Şu an.
Yine üstümü boşaltacağım buradan sonra. Hadi oğlum. Olmadı. Hemen bir tur daha üstümüzü boşaltalım. Evet yine geldim. Şu artık 8 tane de bir şey daha atması lazım.
Ya inşallah alırsın bir şeyler. Zarar etsin istemiyorum hiç kimse.
Ah be, Iron Impact. Bunu nerede görsem hep HB sanıyorum. Mavi kutudan.
Burada yoktur o herhalde.
Yok, burada yok. Mavi kutu atıyor sadece. O şey de atıyor. Kutular da atıyor.
Elixir'da Hellblood zannediyorsun. <laughs>
Yok. Hadi bir kok. Oha, ilk Raptor attı. 60 tane gemden bir tane Raptor attı. Son gemim. Son gemde bir Iron Bow aldık. Benim 60 tane de aldığım bir sos bir EE.
Şimdi 60 geme göre bu kötü bir drop.
60 geme göre evet birazcık düştü. Bakalım sen nasıl olacak?
Anıl çok güzel başladı. Bir Eagle Eye aldı. Arkasına sos aldı. Ama başladığı gibi devam edemedi. Kötü bitirdi. Umarım biz bu 60 gemden iyi şeyler alırız. En azından maliyetini kurtarırız diye ümit ediyorum.
Eğer inanıyorsan Drelok at. Veyahut da sen bilirsin.
Yok, ben öyle şeylere inanmıyorum. Tamamen şans olduğuna şeyim. Kanaatim.
İnşallah sen de güzel başlarsın.
Ben böyle yavaş yavaş kırdıracağım ya. Bu sefer tadını çıkarta çıkarta. Hele bir tane Lego alırsam, direkt seni geçersem keyfinden yenmez. O kadar bekle sonra gitsin shell atsın. Sana nasıl bekleyeceksin abi? Ben bayağı gerginim. Çünkü Silver Game'in pişmanlık olduğuna inanıyorum. Ama inşallah yanıltır bizi. Bayağı bir kıtlarız buradan. Arkadaşlara verdiği paranın fazlasını teslim ederiz diye düşünüyorum.
Yavaş kırmayacaksın ya. Yavaş kırınca atmıyor.
Bak bize böyle söyledi. Kendi yavaş kırdırdı. Ben birazcık hızlandım. Shell aldım. Onun da tabii işine geliyor. Biz daha unique item alamadık abi. Ben şöyle yapacağım. 10 taneyi hızlı kırdıracağım. Sonraki 10 taneyi yavaş kırdıracağım.
Hadi bakayım.
Böyle böyle gitmeyi düşünüyorum.
Şu an hızlı mı yavaş mı?
Şu an yavaştayım. Abi 10 taneden hiç unique alamadık. Bir tane Iron Impact, bir tane Shard var. Onların da çok para ettiğini düşünmüyorum. Şimdi hızlanalım biraz. Abi hızlanınca da şele bağlıyor ya. Bak heyecandan ne yaptığımı şey yaptım. Şaşırdım. Şaka mı?
O Lego'yu alacaksın sen.
Bu inşallah yani unique hakkımızı bununla doldurduk abi, baksana.
Bir EE geldi. Güzel.
Ne kadar bu?
60-65 M arasında. Murki. Bak hızlı kırınca gördün mü? Hemen unique atmaya başladı, gördün mü?
Ya en azından şu an bir kısım gene çıkardık. Buraya ekleme oldu, destek oldu. 60, 120, 120 de buna desen 340 em para.
Hadi bakayım devam.
Yani yarısını çıkardık gibi bir şey. Bu para ediyor mu?
Yok 3-5 M bu. En son ama eşitlik olursa sayacağız onları da.
Ya tabii onların hepsi kayıtlarda mevcut. Biz hesaplarız.
Score King. Yalnız Murki iyi atmaya başladı ha şu an yani.
Abi atıyor da ne atıyor?
Ah Avadan olsaydı falan diyordun şimdi. <laughs> Ama Avadan atmıyor bu.
Ya atıyor da ne oluyor? Bak üstümüz doldu. Arkadaşlar hemen boşaltalım. Geri gelelim.
Ne aldım buradan? Hani sayacağımız bir tek EE aldım değil mi?
Abi orayı boş ver. Bak şurada yazıyor zaten.
Aynen tamam.
Oasis, Staff, Eagle Eye.
Bir EE.
Yani gerisi çer çöp ya. Hızlıca üstümüzü boşalttık. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Abi bizim bir şeyler daha almamız lazım. Yani bak Anıl'ın aldığı droplar burada. Bizimkiler boş kaldı.
Çöp.
Ya abi bazı itemlerin gerçekten Knight Online database'inden silinmesi gerekiyor. Bu ne abi ya? Bu nedir? Biri bana açıklayabilir mi?
Vallahi ben de bak kaç yıldır oyun oynuyorum bilmiyorum.
Nedir bu? Tövbe estağfurullah. Ya bazı itemlerin gerçekten database'den silinmesi gerekiyor arkadaşlar. Yok abi. 120 tane Silver Gem'den yani para eder 3 tane şu an bunlar geldi.
Lego geliyor. İyi 15M 15M bir.
Allah bereket versin. Ve şimdi tutup da adamlara sadece şunları verirsen ben utanırım yani ya. Bir şeyler ver abicim yani. Beni germe sen, beni niye geriyorsun? Benim gibi neşeli bir adamı niye geriyorsun ya?
Heros mu geliyor yoksa?
Lego Lego. Kok da gelebilir bak, içimden kok geçiyor.
Bir 15 daha yazdı. Kokla para diyor bu arada.
100 küsür herhalde. Abi son 20'ye girdik. Ben gerçekten heyecanlanmaktan çok gerilmeye başladım. Hani
Bu Score King nedir ya?
bir item alsam. Abi Eagle Eye ver bari bak, şu üçünü Eagle Eye ver.
<laughs> Bu Score King şey nedir böyle ya?
Biraz hızlanalım abi. Ben bayağı gerildim ya.
Bitti. Bir daha boşalt.
Abi son 11 taneye geldik ama ben hızlı kırdıracağım artık.
Bir tanesini yavaş kırdır. Bunu yavaş kırdır.
Yani abi saçmalık ya. Bir daha hani bu seride Silver Gem yapmayalım. Ben üzülüyorum abi. Yani Silver Gem kötü ya. Zarar abi, uzak durun Silver Gem'den.
Şimdi bir Lego alırsan ama.
O zaman başka <laughs> konuşurum.
Abi geçmiş olsun. Son. Yani bundan Lego da atsa paramızı çıkartamıyoruz ki. Yine sevincimiz kursağımızda kalır. Lego da atmadı zaten. Abi benden tavsiye. Gerçekten Anıl sen de hazır yanımdayken söyleyeyim.
Bak şöyle ben de sana söyleyeyim. Bu Silver Gem ben istemedim. Bunu katılanlar istedi.
Tamam. Hani bir daha katılanlar Silver istese bile biz bunu almayalım. Çünkü ben üzülüyorum. Silver Gem zarar abi yani. Şu ya attığı şeyler şu. 15-30 ne kadar sen hesapla, sen daha iyi biliyorsun pazarı. Ne kadar şurası?
15, 15, 30, 30 M, 60, 60 da öyle 120,
Yani bir kişi verdiği parasını çıkartamıyor.
3.5 GB, 4 GB civarında şu an burası.
Yani kafa kafaya neredeyse. Ama biz bunun yerine bak örnek vereceğim, bir Fragment Avarice kırdırsaydık ben daha çok item alacağımızı düşünüyordum. Hani Silver Gem önceden böyle değildi. Hani 5 tane kırıyordum, belki 3 tanesi unique item oluyordu ama çok bozulmuş abi ya. Üzgünüm.
Bunu tekrarlıyorum. Bunu şu anda takipçiler istedi Silver Gem kırdırmamızı. Biz Silver Gem demedik.
Ya biz de bir yerde elçiyiz. Sizin isteklerinizi biz yerine getiriyoruz. Sonuçta kimsenin kafasına silah da dayamıyoruz. Kazandırmak isterdik ama elimizden gelen bu. Bugünkü şansımız bu.
Yo yine Emrah 1 GB kadar kazandı. Onu söyleyeyim size.
Ama Mert kardeşimden
Ama 3 GB verip de 1 GB almak hani üzücü.
ben özür diliyorum.
Az kazandı.
Bize güvendi. Aslında çok da güvenmemiş. Mecbur bizi seçmiş.
Mert kim biliyor musun? Bizim <laughs> Mage Mert.
Mert! <laughs> O zaman çok da üzülmedim. <laughs> Şu an keyfim de yerine geldi. Mert seni seviyorum kardeşim. Gerçekten öpüyorum ama not olarak match oynama.
Video kapat sen yap.
Arkadaşlar Anıl kapanışı benim yapmamı istedi. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoya like atarsanız bizi bir nebze mutlu etmiş olursunuz.
Videoyu beğenin videoyu.
Hani görüşlerinizi siz de yazabilirsiniz. Özellikle şu gereksiz unique itemler. Hani dedim ya database'den silinmesi gerekiyor. Onları yorum olarak yazabilirsiniz. Kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Hoşça kalın.